Oluyor.
Şüpheye yer var mı?
Hiçbir şüphemiz yok.
Aktif mi pasif mi böyle bir durum söz konusu mu?
Hiç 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 hiçbir offside yok.
Offside var mı? Yok. Kalflarım neden büyümüyor?
Ayak bileğinin böyle hareket etmesine rağmen bütün kas birlikte uzayıp kısalmıyor.
İç göğüs çalışacağım diye şöyle spastik hareketler yapıyorlar ya.
Veya kabloda işte birbirlerinin üzerinden geçiriyorlar.
Heh, crossover. Göğüs aslında iki eklemli falan değil. Ailenizin spor bilim kanalı Ağır Sağlam'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine ya dümen mi sıkıyor gerçek mi diye sorgulayacağınız enteresan bilgilerle karşınızdayız. Deadlift neden hamstring için iyi bir seçim olmayabilir?
Çünkü
Squat neden bacağı her tarafını iyi çalıştırmıyor? Niye squat?
çünkü
Mesela neden bench press triceps için kötü bir tercihtir?
çünkü aktif yetersizlik.
Çünkü neden? Neden abi? Nedir hocam aktif yetersizlik? Ama münasebetsiz esprileri bir tarafa bırakalım.
Abi o zaman ben sana atayım, hiç tribe, <laughs> hiç tribe girmeyeyim ben de.
Sabahtan beri burada saçma sapan espriler yapıyorsun Yüksel.
<laughs>
Hiç yakıştıramıyorum sana. Aktif yetersizlik, her ne kadar münasebetsiz esprilere çok uygun bir terim olsa da iki eklemden birden geçen hamstring gibi hem dizden hem kalçadan geçen bir taraftan uzarken diğer taraftan kısaldığı için olaya dahil olamama durumu.
Tamam. Yeterince güç üretememesi mi?
Ya çünkü çünkü boyu değişmiyor.
Kuvvet üretememesi mi? Anladım, anladım.
Boyu ya çok kısa ya da değişmiyor. Aslında yani orada ama bir şey yapamıyor. Hani şey var ya, Interstellar mıydı film? Görüyor böyle orada ama bir şey yapamıyor.
Aynen aynen. Kitaplara dokunuyor ama sinyal veriyor ama değil mi?
Heh, bu durum.
Yine de bir şey yapamıyor ama bir şekilde bir kasılma var.
Ya tabii tabii yani küçük bir uyarı var.
Tamam.
Ama aktif yetersiz. Şimdi bak, bu çok enteresan bir durum. Birçok kişi bunu tam olarak bilmiyor. Bu konuda doğru düzgün bir eğitim de yok. Hatta ben de yalan yok yani. Hani birkaç sene öncesine kadar bunları öyle zannediyordum mesela. Öyle değilmiş. Bazı spesifik kaslarda oluyor bu. Her kasta değil. Biz bu videomuzda da tek tek o kasları ve o hareketleri örnekleriyle beraber ve alternatifleriyle beraber sizlere sunacağız. Bu kadar da iddialıyız. Ama sunalım ya direkt hareketleri, ne laf uzatıyoruz abi.
Ya direkt mesela bana bir tane örnek ver. Çünkü çok kafam karıştı. Kas bir tarafından uzuyor, bir tarafından kısalıyor.
Tamam, hemen başlıyorum abi.
İniyor, kalkıyor.
Üstten aşağı, üstten aşağı, üstten aşağı başlıyorum.
Hı, tamam.
Ya da aşağıdan yukarı mı başlayalım?
Aşağıdan yukarı başla.
Aşağıdan yukarı başlayalım. Kalflar.
Hmm.
Kalflarda iki tane kasımız var Yüksel.
Evet.
Birisi soleus, birisi de gastrocnemius.
Diğeri de gastro.
Yani o dışarıdan top gibi olan gastrocnemius.
Tamam.
Şimdi gastrocnemius hem ayak bileğimizde, yani ayağımızı hareket ettirdiğimiz zaman o yüzden çalışıyor.
Evet.
Hem de dizin altında, yani leg curl yaptığımızda da çalışıyor. Bak sen.
İki eklem dediğimiz bu. Biri ayak bileği, biri diz.
Heh. Şimdi ben squat yapıyorum.
Hı hı.
Tamam mı? Squat yaparken ne oluyor? Böyle dizim öne doğru gidiyor. Ayak bileğimden esniyor.
Evet.
Ama dizim kırıldığı için, dizim büküldüğü için dizimden de kısalıyor.
Hmm. Alttan uzuyor, üstten kısalmış oluyor. Evet.
Yani böyle yağ gibi kayıyor baba. Hani sanki böyle yağın üstüne su dökersin ya, böyle üstünde oynar.
Yani şöyle olmuyor hocam, değil mi? Ben mesela bunu böyle kastığımda kas net uzuyor, net kısalıyor. Hiçbir terslik yok değil mi burada?
Evet. Biceps curl yapıyorum şu an.
Heh, uzun, kısa.
Ne? Bak, uzun, kısa baba.
Bu kadar. Ama burada bunun olmasına rağmen bunu kısaltan, yani bu biceps kasımızı, biceps, aynen bu kadar.
Kısaltan nedir bunu? Bunu kısaltan nedir hocam? Bisepsin kasılması. Hiç şüpheye yer var mı?
Kas gelişmiş oluyor. Hiçbir şüphemiz yok.
Aktif mi pasif mi böyle bir durum söz konusu mu?
Hiç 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 hiçbir offside yok.
Offside var mı? Yok. Ama kalfın, ha kalfın, ya Yüksel yapma.
Hetero.
Kalfın gastrocnemius tarafı Bunu yaptığın zaman abicim
Hı Ayak bileğinin böyle hareket etmesine rağmen bütün kas birlikte uzayıp kısalmıyor.
dedik ya, bir de kasılamayacak kadar kısa olması. Ya ne demek kasılamayacak kadar kısa olması?
Hmm. Ayak bileğini böyle küçücük hareket ettirmek nasıl olur?
Mesela seated leg curl yapıyorum. Dizlerimden kırıyorum. Burası zaten kısaldığı için ben bu aşağıdan esnetip tekrar kassam bile çok kısa olduğu için kasılmıyor. Senin çok güzel bir örneğin vardı. Bilek milek göstersene.
Abi aktif insufficiency dedik. Eğer ki yumruğumu sıkmak istiyorsam elimi düz tuttuğumda parmak kaslarım uzunken bir anda kısalabildiği için çok güçlü sıkabiliyorum.
Şu an çok güçlü sıktım Yüksel.
Çok güçlü sıkabiliyorum değil mi? Aynen. Ama bileğimi kasmaya çalışırsam parmak kaslarım bir taraftan uzarken bir taraftan kısaldığı için hiç, ah, hatta kilitleniyorum.
Aa. Aa.
<laughs> Sıkamıyorum.
Ne yaptın Yüksel?
Deneyebilirsiniz evde.
Zehirledin mi bizi?
Yani bu şekilde temel raise pozu verirken yumruğu sıkmak cidden çok zor. Bu da bir aktif insufficiency örneği aslında.
Hmm, enteresanmış. Aslında benim listemde yoktu. Kalf vardı.
Hı hı.
O zaman kalf için hangi hareketleri yapmayacağız? Mesela oturarak yapılan calf raise'i.
Ha.
Yani şöyle, bu, bu tabii ki soleus'u çalıştırır. Bu da kalfını büyütür.
Evet, yani tamamen işe yaramaz demiyoruz egzersize.
Tabii tabii. Mesela squat yapınca da kalf gelişir mi? Gelişir. Kalfın soleus tarafı, o altta kalan daha geniş olan tarafı.
Hı hı.
Ama o top gibi olan kısmı tam gelişmez.
Hı. Yani sadece oturarak kalf çalışarak iyi bir kalf geliştirmen mümkün değil. İyi bir kalf geliştirmek istiyorsan ayakta dizlerini kitleyerek aktif yetersizlik olmadan da çalıştırıyor olman lazım diyebiliriz.
Mesela bunun için Smith Machine'de calf raise yaparım ama dizlerimi kırmam.
Hı. Evet, tamamen düz.
Dizlerimi tam kitlerim. Ayak bileğimi de iyice esnetir. Oradan kasmaya başlarım.
Bu sefer dizlerini kırmadığın için ayak bileğiyle beraber kalf kası aynı şekilde uzayıp gerilecek ağırlık altında ve sonra kısalacak.
Evet. Tek bir yerden yapıyorum yani hareketi.
Süper.
Ya ben bunu sensiz de anlatırdım da böyle eyyamı seviyorum Yüksel. Sıkılıyorum öbür türlü.
Benim de işime geliyor.
İkinci kasımız abi hamstringler. Şimdi hamstring de hem dizimden geçiyor hem kalçadan geçiyor.
Evet. Hmm.
Şimdi mesela squat yapıyorum.
Hı.
Dizimden kısalıyorum.
Doğru.
Kalçadan aşağı inerken uzuyorum. Ya yukarı çıkarken de dizimden uzuyor geri.
Uzuyor ama kalçadan kısalıyor.
Kalçadan kısalıyor.
Aslında elde var sıfır gibi bir şeye denk geliyor. Tamamen sıfır olmasa da yani aynı şeye denk geliyor.
Ya böyle hani yüzde beş, yüzde on yani.
Artılar eksiler denklemde birbirini götürdü. Yani.
Hah, onun gibi yani.
Aynen.
O zaman mesela leg press, mesela squat, hatta ve hatta dizimi fazla öne götürdüğüm deadliftler dahi.
Hı.
Mesela trap bar deadlift.
Mesela.
Trap bar deadlift'te dizim çok öne gidiyor.
Doğru. Conventional deadlift'te de yani mesela kısmen değil mi? Yani dizini iyi bükülüyor.
Kısmı. Ya şöyle deadlift türlerinde evet diz biraz öne gidiyor ama o kadar da gitmiyor.
Doğru.
Ama mesela neyle kıyaslayalım bunu? Stiff leg deadlift'le kıyaslayalım.
Hı, aynen. Tamamen dizin düz durduğunu varsayarsak aslında çok verimli bir şekilde hamstring kası uzayıp kasılabiliyor. Hiçbir aktif yetersizlik olmamalı.
Ya.
Ama bir conventional deadlift'le kıyasladığımızda tabii ki dizler biraz büküldüğü için hafif bir aktif yetersizlik olacak. Zaten biz bunu fark da edebiliyoruz. Kaslarımız, arka bacağımız daha az geriliyor bir stiff leg kıyasla conventional deadlift'te. Veya bir hack squat'ta da, trap bar'da da.
Aynı zamanda mesela biz neden oturarak yapılan leg curl'ün uzanarak yapılan leg curl'den daha iyi olduğunu görüyoruz.
Hı. Çünkü kalça eklemi de tabii ki burada hamstring kaslarının uzamasını sağlıyor ama yatarak yaptığımızda kalça düz durduğu için hamstring kası kalça tarafında kısalmış oluyor.
Dolayısıyla hamstring gibi yani iki eklemden geçen bir kas da aktif yetersizlikle uğraşan bir kas. Dolayısıyla kalfım gelişmiyor, hamstringlerim gelişmiyor diyen arkadaşlar şu anda bize belki bir teşekkür etmişlerdir ya, bilemiyorum.
Aynen. Yani oturarak olan calf yerine ayakta olanı, lying yerine seated leg curl'ü ve hamstring için deadlift yerine R D L veya stiff leg aldığında aslında bayağı bir işi kapatıyorsun.
Hatta squat'ı, leg press'i hiç sayma zaten. E daha yani ağırsağlam app'i takip edip hangi kas ne kadar çalışıyor onu da hani takip edebilirdi arkadaşlar ama hani bu videoda belki bu işleri keşfetmiş olabilirler.
Evet.
Döndük hocam. Bu sefer quadriceps'in quadro, yani dört tane başı var bunun.
Tamam.
Bunlar içerisinden aslında diğerlerine göre daha küçük olan ama hala triceps'in total hacmi kadar neredeyse olan bir kas var. Hangisi?
Rectus. Rectus değil mi?
Rectus femoris.
Rectus femoris. Rectus femoris.
Yani, yani tecahülü arif, yani biliyormuş gibi, yani bilmiyormuş gibi yapıp aslında bildiğim bir şeyi edebiyatıma tüküreyim. <laughs> Bilmediği, yani bildiğim bir şeyi bilmiyormuş gibi yapmak.
Aynen. Tam benim yaptığım az önce.
Evet.
Rectus.
Ya ben işte burada artistik yapacaktım.
<laughs>
Edebiyat, hani ben edebiyat da biliyorum, tecahülü arif falan ama söyleyemedim.
Ama söyleyemedin işte kardeşim. Söyleyemeyince bilmenin bir anlamı yok.
Bu ne oluyor? Aktif yetersizlik. <laughs> Ay, ay, yüksel yüksel, sana sürprizlerim bitmiyor benim hiç.
Of, delirdik. Ee, Çok iyiydi, çok iyiydi, harikaydı bu.
Sana sürprizlerim bitmiyor.
Bu müthişti.
Rectus femoris niye çalışmıyor abi?
Rectus femoris niye çalışmıyor? Abi aslında yine aynı şekilde değil mi? Squat'a inerken dizlerimiz de kırıldığı ve aynı zamanda kalça eklemi de kısaldığı için bununla beraber bir taraftan uzatırken bir taraftan kısaltmış oluyorum. Kalkarken de tam tersini yapıyorum. Yine elde var sıfır oluyor. Peki bunu çalıştıran en iyi egzersiz hangisi?
Leg extension'la burayı sabit tuttuğum için sadece dizimi esnetip dizimden kastığım için rectus femoris'i çalışabilirim.
Heh.
Ama ama şöyle bir leg extension müsaadenizle.
Hı.
Öne uzandım iyice.
Heh.
Böyle yapmaya çalışıyorum. Kasamıyorum bile, fark ettin mi?
Evet.
Niye?
Buradaki problem sen hareketin başında zaten rectus femoris'i yukarıdan çok fazla kısaltmış oluyorsun. Evet, belki hareket esnasında bir yeniden kısalıp uzamıyor ama sen baştan çok kısalttığın için zaten hareketin verimini biraz düşürüyorsun. Kasın maksimum potansiyelde gerilmesini engelliyorsun. Peki hocam, fantezik olarak en iyi böyle leg extension makinesi buna göre nasıl olurdu?
Baba yatak gibi böyle yatarım geriye iyice.
Aynen. Aynen.
Kalçamı da böyle bir kemerle böyle bir böyle sıkarım, tamam mı?
Kemerle sıkıp aynen. Hiç hareket etmeyeceksin.
Bu ayağım da ta neredeyse alttan götüme değecek kadar geri gider.
<laughs> Aynen gerilir.
Oradan yaparım leg extension'ı.
Evet abi. Uf, böyle bir şeyi yani rüyalarımda görüyorum ben hala.
Leg extension yoksa işte evde spor yapan arkadaşlar rectus femoris'ini nasıl çalışabilir hocam?
Hı? Ee, na-
Ağırsağlam app'teki hangi hareketle çalışabilir?
Evden bahsediyorsun değil mi?
Yani evde mevde ya da CrossFit salonunda.
Mesela mesela split squat enteresan bir şekilde rectus femoris için yine verimli olabilecek bir egzersiz. Çünkü arka bacak özellikle vücut dik, kalça dik, sadece dizden bükülüyor ve arka bacağı da kullanıyoruz. Öncelikle bir onu söyleyeyim dedim. Birazcık ters noktadan atış yapayım dedim. İkincisi direnç bandıyla yapılabilir.
Onu boş ver, o da o kadar iyi değil.
E tabi o kadar iyi değil ama direnç bandıyla.
Reverse Nordic desene Yüksel. Ya ikidir sana app'le alakalı bir şey sıkıyorum böyle. Sen böyle yapıştırana kadar. Biz boşa mı yaptık abi bu uygulamayı? Bu kadar uğraştık.
Reverse Nordic tabii ki olur ama Reverse Nordic evdeki adama önermesi çok zor bir hareket abi. Yani düz bireyin yapması cidden zor.
Abi işte yani yani Reverse Nordic işte A Ağır sağlam app'e girip Reverse Nordic yazsınlar abi şimdi.
Assisted Reverse Nordic olabilir. Banded Reverse Nordic olabilir. Bunların hepsi aynen.
Birçok birçok versiyonu olabilir.
Aynen.
Yani buradaki önemli olan şey hareketi bir taraftan sabit tutacaksın ki diğer taraftan olayı yapasın ve mümkün olduğu kadar uzun yapmaya hani çalışacaksın.
Bir tane daha söyleyeyim o zaman. Sissy Squat.
Onu da ekleyeceğiz. Başka eksiklerimizi de aşağı yazabilirsiniz arkadaşlar. Gel gelelim, gel gelelim, gel gelelim. Daha yukarı doğru çıktım, çıktım, çıktım. Göğüs baba.
Göğüs. Aa, enteresan. Ben bunu da hayal edemiyorum.
Göğüs aslında iki eklemli falan değil.
Burayı hiç düşünme. Sadece omzu buraya aldığımda tamam.
Ya bunu, bu da bir eklem de yani bu hani kaburgamızı böyle hareket ettiremediğimize göre kolumuzu yakınlaştırıyoruz.
Aa, yani hareketi sadece buradan yapıyoruz.
Ama göğüs de uzun sarkomer boylarına sahip ve kısa aralıkta çalıştırmanın neredeyse hiçbir faydası yok. Yani o da biraz gastrocnemius'a benziyor o açıdan.
Anladım.
Mesela insanlar ne yapıyor? İç göğüs çalışacağım diye şöyle daha böyle bir spastik hareketler yapıyorlar ya.
Veya kabloda işte birbirlerinin üzerinden geçiriyorlar.
Heh, crossover.
Crossover. Crossover'ın asıl ismi budur biliyorsun.
Evet.
Crossover yani.
Hocam maalesef bunun bir faydası yok.
Ha belki iyi hissettiriyordur insanlara böyle kastıkları için ama evet, yani mantık olarak göğsümüzü verimli bir şekilde çalışmak için gergin olduğu, kasın uzun boyda olduğu çok çok daha önemli.
Evet. Uzun uzun boyda olduğu zaman lazım. Dolayısıyla işte o cable fly yaparken ya da pec deck fly yaparken ya da dumbbell fly yaparken ya da bench presslerde burayı aşağı indirmemiz lazım.
Hareketin ilk yarısı. Hı.
Bak çok üzülüyorum. Hala iki bin yirmi beş yılındayız. Artık yani daha millet size ne yapsın abi? Bu kadar içerik, bu kadar şey, ChatGPT'ler bilmem neler.
Hala yarım bench görüyorsun değil mi?
Spor salonlarında yarım benchler. Böyle he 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 he.
Bir de squat pad'le birlikte bench yapmak.
Abi inanamam yani ya squat pad'i kullansın bench. Çok bir şey olmaz ondan. Buranın vurmasından korkuyordur bir şeydir. Bilemem orasını. Ama abi bu nedir ya? Böyle bir pres var mı ya? Makinede böyle presler. Ya da böyle makinede geçip böyle iç yapmaya çalışmalar.
Artık bunların sonu gelmedi.
Lütfen abi ya.
Artık bunların sonu gelmedi. Biz şunu koymadık diye bize bunu yapmayın.
Lütfen abi ya. Ne olur ya. Şu kol biraz gitsin abi. Bu göğüs biraz esnesin abi.
Bunu söyleyen insanlar, ben işte yirmi set yapıyorum da bana anca yetiyor diyen bireyler genelde bu şekilde çalışmadıkları için oluyor.
Evet.
Ben salonda yirmi set yapıyorum, yirmi beş otuz set yapıyorum anca yetiyor diyen bireyler aslında kası biraz uzun boyda düzgün bir şekilde direnç altında bıraksalar fark edecekler ki yarısıyla gayet iyi gelişebiliyorlar.
Şimdi yorumlarda millet ne yazmaya başladı biliyor musun Yüksel?
Ne?
Ya işte o da sakatlıyor. İşte uzun boylu çalışınca o, o gerdiriyor, gerdirince sakatlıyor diyorlar.
Yani omzumu, benim omuz eklemimi buraya almam sakat bir hareket mi? Yani omuz ekleminin hareket edebiliyor olması.
Ben sana söyleyeyim mi niye sakat? Sen on senedir spor yapıp heh heh benchleri yaptıysan buraya gittiğinde bir de aynı yükleri yapmaya çalışıyorsan falan harbiden sakat olabilir.
Heh. E, tabii ki sakat olur ama bu aslında hiç salona gitmeyen bir adamın da durup dururken seksen yüz kilo bench'in altına girmesinden farklı bir şey değil. Yani sen aslında spor salonuna gidiyor olmana rağmen gereken eklem hareket açısında çalışmadığın için senin için sakat. Sen aslında yeni spora gidip hiç göğüs çalışmayan adamdan farklı değilsin ne yazık ki o noktada, üzücü olarak.
Gözleri var görmezler Yüksel. Sıradaki kasımız triceps'in uzun başı.
Uzun başı. Bu nerede aktif yetersizlik oluyor hocam bunun için?
Sence nerede oluyor olabilir hocam?
Bench press aklıma ilk gelen press değil mi?
Hemen hemen her pres ya. Hep bütün presler.
Hemen hemen her press.
Neden peki hocam?
Çünkü biz ne demiştik bench press için? Aslında göğüs için tek eklem dedik değil mi? E bunu bench press yaptığında iki eklem var.
Evet.
Biri dirsekten, biri de omuzdan.
Omuzdan.
Aynen öyle. Söyle hocam.
Triceps long head de omuza bağlandığı için.
Heh. Aynen, omuza bağlandığı için omuzu içeri aldığımda o uzarken dirseği kapattığımda kısalıyor. Tam tersi oluyor hareketin negatifinde. Dolayısıyla yine elde var, sıfıra denk geliyor. Ama long head için geçerli değil mi bu hocam?
Evet.
Bütün triceps için değil.
Çünkü triceps'in diğer iki başı, yani o ikisinin toplamıyla long head aşağı yukarı aynı. O diğer iki baş sadece dirsekte olduğu için. Ya bench mi yapıyorsun, ne yaparsan yap.
Evet, sen bu dirseği kilitlediğinde bitiyor zaten.
Dirseği kitle yeter, aynen. Aynen.
Onu bir şekilde tükenişe götürebiliyorsun hedef olarak yine bench press'te de.
Evet. Tabii tabii. Hatta bayağı iyi çalışıyorsun.
Ha. Peki hocam, aktif yetersizliğin olmadığı çok iyi bir long head egzersizi yapmak istesek?
Aslına bakarsan izole bütün triceps hareketleri long head için iyi bir çalışma olacaktır.
Doğru.
Çünkü izole ettiğin için omuzda da bir ekstra bir hareket olmayacak yani. Ama ne olabilir bu? Farklı açılardan yaptığımız işte izole hareketler. Mesela push down olabilir.
Evet, single arm push down olabilir.
Efendime söyleyeyim, overhead extension olabilir.
Hı hı.
Skull crusher olabilir bu seviyeden. Skull crusher olabilir arka seviyeden.
Evet. Arka seviyeden.
Close grip bench de bir miktar. Çünkü close grip bench'te de yani yine o da o kadar iyi değil de.
Doğru. Doğru. Biraz daha izoleye benzer bir hareket mesafesi gittiğin için.
Evet. J M press gibi. Bunlarda da triceps long head iyi çalışır.
J M press arkadaşlar.
Ama triceps long head'in olaylarından bir tanesi hafifçe vücudumuzdan uzak. Tam aşağı değil de hafif dirseğim yanda ve dışa.
Bu overhead'de de aslında benzer değil mi?
Hani evet evet.
Hafif dışarıya doğru.
Şöyle bir açı düşünelim. Yani çapraz bir cross gibi bir hani çapraz açı düşündüğümüzde triceps long head için AĞIRSAĞLAM app'te tıkladıkları zaman triceps long head'e.
Anladım. Anatomi atlası açısında çalışacaksın.
Evet evet. Bu da triceps'in long head'i için enteresan bilgiler hocam. Böyleyken böyle hocam. İnşallah bu konudaki bilinç yaygınlaşır. İnsanlar işte bench press triceps hareketi midir, değil midir, yarım mı saymalıyım, tam mı saymalıyım gibi hani çok tartışıyorlar. Ama tabii ama mesela triceps long head için hiç saymamalısın ya da atıyorum bir saymalısın.
Haklı soruları var aslında.
Triceps lateral head için o zaman tama yakın sayabilirsin. Bir dediğim işte yüzde on diyelim hadi.
Ha, anladım.
Diğeri için ha, sıfır nokta bir için.
sıfır nokta bir anlamında söyledim.
Bunun gibi ya da mesela squat yapıyorum ben, bacağımın tamamı için yetmez mi? Yetmez.
Yetmiyor. Rectus femoris için ekstra leg extension eklemen gerekebilir.
Yani hadi rectus femoris'i o kadar sayma da yani hamstring için hiç hani.
Zaten illaki bir stiff leg deadlift ya da bir leg curl tarzında bir egzersiz eklemen lazım maksimum gelişim için.
Kalflarım neden büyümüyor? Çünkü oturarak yapıyorsun ya hiç yapmıyorsun ya da sadece tepede sıkmalı yapıyorsun.
Oturarak yapıyor olabilirsin. Heh. O da zaten gerekli mekanik gerilimi sağlamıyor. Mesela McFit'te sürekli antrenman yapan bireyler için sadece oturarak olduğu için ben de uzun bir süre oturarak kalf çalıştım yani aslında. Epey verimsiz bir seneler geçirmişim baktığında.
Soleus çalışmıştır yani yine o da verimsiz sayılamaz.
Tabii tabii, tabii tabii.
Ama gastrocnemius için eksik. AĞIRSAĞLAM app'i kullanıp zaten bu bilgilere çok rahat hani hiç bunları düşünmeden. Ama yani öğrenmek isteyene videolarımız var. Baba bana direkt ekmek ver, hiç bedava bedava konuşma diyene de app'imiz var.
Bizim zaten gösterdiğimiz en iyi egzersizler aktif yetersizlik, uzak, çok verimli egzersizler.
Tabii tabii biz bunları zaten hesapladık ettik, hepsini bitirdik. Biz, biz bir like bir şeyler istesene Yüksel.
Bize güzel bir like, güzel yorumlar istiyoruz. Tabii ki AĞIRSAĞLAM uygulamayı da kullanıp oradaki tecrübelerinizi de bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda
Son bir yılda dört yüz bin yeni kullanıcı geldi Yüksel AĞIRSAĞLAM app'e. Kanala kaç abone geldi biliyor musun? yirmi bin, yirmi, otuz, kırk maksimum öyle bir şey.
Uuu, kırk İyi, kırk yine iyi. yüzde on, on skalalandırıyorum.
Ayda üç beş geliyor yani.
Ölçeklendirince fena değil.
Biz yani YouTube'da eskidik Yüksel.
İyi ama uygulamada şahlanıyoruz.
Güzel. Sevdim bu pozitif.
<laughs>
Sevdim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.